Değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala ama hala kanalıma abone değilsinizse lütfen kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel oyuncularından biri olan Bergüzar Korel'den yeni görüntüler geldi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Öyleyse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.